Arkadaşlar bugün sizlerle günlük vlog ile karşınızdayız. Bu 4 mü oluyordu 5 mi oluyordu tam olarak hatırlamıyorum. Zaten siz başlıkta da gördünüz. Bugün İskenderun'a gideceğiz. Daha sonrasında dönüşte geri yaylaya geleceğiz. Ama yarın Kırıkhan'a gidecek, yani Sütlac'ın aşısı için gideceğiz. Onu da ayrı bir vlog şeklinde çekeceğim. Onu da Sütlac'ı veterinere götürdük vlog gibi bir şey yaparım herhalde. Bilmiyorum. Sütlaç şu an nerede hiçbir fikrim yok. Hiç görmedim. Yani sabah yürüdü, Sütlaç sabah yürüyordu koridorda. Onun dışında hiç bugün görmedim Sütlac'ı. Ona bakacağım birazdan. O zaman şimdilik görüşürüz. Çünkü telefonun şarjı biraz dolsun. Yani şarjı var ama bugün bayağı bir alışveriş falan, yani bayağı bir alışveriş derken bayağı bir gezeceğimiz için ve sizlere de çok fazla göstereceğim için telefonumun şarjı hemen biter. O yüzden şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kombinimi göstereceğim. Şöyle sizi çok rahat bir yere koyayım ki kombinimi de rahatlıkla görebilin. Şöyle yine üzerimde dünkü kombinim var. Çünkü dün gece bunlarla uyuyakalmışım. Şöyle kot ceketim üzerimde böyle bir üzerine ne yazdığını hatırlamıyorum. Yani İngilizce yazıyor ama çeviriden bakmıştım. Altımda böyle telefonla aynı renkte olan bir lila renkli pantolon var. Çoraplarımda da ananas desenleri var. Şimdi biz birazdan çıkacağız. Şimdi öğlen ezanı okundu. Namazı kılıp çıkacağız. Çıkarken de ben size göstereceğim ki otobüse gideceğiz. Otobüse de çekmeye çalışacağım. Yani umarım çekebilirim. O zaman şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacağız. Annemi bekliyorum, bir de teyzemi bekliyorum, bir de Pınar'ı bekliyorum. 3 kişiyi bekliyorum. Zaten hep çıkacağımız kişiler. Ah, çok sıcak, maskemi birazcık çıkaracağım. Ah, az önce de dondurma yedim ama hala çok sıcak. Neyse ben size çıkınca göstereceğim. Şimdi dolmuş bekliyoruz. Bineceğiz. Giderken de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldik. Geçince size göstereceğim. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik AVM'ye. Aa, çok güzel ojeler var. Şunlar çok güzelmiş aslında. Bir dakika, bir tanesi rengini göstereceğim. Belki oje alırım ama bilmiyorum. Çok, çok güzel renkler var. Takı toka. <laughs> Dev küpeler. Küpe. Bunu çok beğendim. Çok güzelmiş. Ne kadar? 70 lira. Ama çok fazla bir şey almayacağım. Küpeler. Şu küpeye bayıldım. Arkada da şöyle var bir lekeli. Şu kolyeyi de çok beğendim. <laughs> Her şeyi de beğeniyorum.
Selam. Burada bir çilekli bir de kirazlı ama daha çok kirazlıyı beğendim.
Yanımızda sen de gel.
Dur yaşına bakacağım.
Ben de şu terlikleri
Ha ya, yaşı yok. Yaşı kalmamış. Limonluya bak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle telefon, Pınar telefonda kılıf aldı. Bir de bu ipten aldık. Yani ip derken boynuma asmamız için.
Bakın.
Bak. Çok tatlı duruyor.
Bir de şöyle bir top. Bunu hediye etti ve bu kılıf çok güzel.
Evet. Evet, çok tatlı oldu. Şimdi gezerken ben size yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra görüşeceğim sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz AVM'den. Çıkınca göstereceğim, hatta birlikte çıkalım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Otobüsteyiz. Hemen saate bakıyorum. 4:30. Şimdi çok sıcaktı. Çıkınca göstereceğim.
Anne bizim de var.
Evet, kolyeler burada. Çok güzel.
Gelsene.
Şununla bu çok uyar aslında.
Aynen.
Bu da. Aa, çok güzelmiş.
Bakar mısın şuna?
Şimdi aa, ne kadar? 60 lira.
Bir de
Çok güzel. Annem şimdi bizi arayacak. Hadi gel çıkalım. Üst kata çıkalım. Pınar gel. Çok tatlılar. Minik minik. Bir tane bunu beğendim. Bundan alacağım. Ah, çok güzel. Elbiselere bakalım. Şimdi arkadaşlar yürüyoruz. Sahile geçeceğiz. Orada da size göstereceğim. Ama çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Çok güzel şeyler var da çok yoruldum. Bakasım bile gelmiyor. Bunlar çok güzel. Bu renkleri çok beğeniyorum. Bir de havlu gibi kumaşlardan. Arkasında da kombinlememiz için etekler var herhalde. Arkadaşlar şimdi H&M'den bir tane elbise aldım. Hepsini eve gidince tanıtacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi dedem bekliyoruz. Dedem gelince gideceğiz. Yaylaya dönünce ben size göstereceğim çünkü çok yoruldum. Evet arkadaşlar şimdi biz sahile geldik, oturduk. Aslında bunda yani bu oturmamızdan önce de oturuyorduk. Böyle deniz kenarında oturuyorduk. Ondan sonra işte dedemler bizi almaya geldi. Aldılar. Bak yani arkadaşlar bakın şöyle oldu. Tam alacaklardı. Ondan sonra işte ben çantamı unuttuğumu fark ettim. Ay çantam kolumda diyorum, bu çantamı. Zaten başka çantam da yok. Sadece bir tane beyaz var. Ondan sonra AVM'ye gittik. 10 saat onu falan aradık. <laughs> Yani en sonunda işte güvenliğe sorduk. Ondan sonra onlar da verdiler. Güvenliğe bırakmışlar çantamızı bulup. Oradan aldık işte, şimdi geldik. Çok yoruldum. Yaylaya gidince size göstereceğim. Yarın sütlacın aşısı için Kırıkhan'a indiğimizde de büyük ihtimalle bir vlog çekerim. O şekilde yani. Çok yorgunum. Videoyu bitirmeyi unutmam. %50, %90 ihtimal falan. Çünkü eve gidip direkt yatmak istiyorum. O şekilde yani. Yine şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Hemen saate bakıyorum. Saat 10.30. Şimdi hemen size aldıklarımı göstereceğim. Aslında çok fazla bir şey almadım. Çok az şeyler aldım. İlk önce Pınar'dan başlamak istiyorum. Pınar kendine şöyle bir tane kılıf aldı. Çok güzel. Şöyle popsketlerden aldı. Bunların adı popsketlerden miydi tam hatırlamıyorum böyle. Daha sonrasında şöyle boynası bilmesi için ip aldı. Bence çok uyumlu oldu. Ona daha tatlı durdu. Terliklerini getir Pınar. Onları da gösterelim.
Bu şekilde.
Terliklerini getir.
Terliklerim de limon ürününden bu önerdi bedava. Yani
Bir alanı bir bedava.
evet bir
Şöyle çok güzel bence bu terlik. Onu yatağa koyma, kaldırsana. Ben de kendime bu mavi renginden aldım.
limonlu almak istedim.
Çünkü başka renk kalmamıştı. Mor olsa mor alırdım kılıfıma uyan. Bundan aldım ben de, mavi olanından aldım. Daha sonrasında şöyle D&R'dan kitap aldım kendimin.
35 liraya. Şöyle Pollyanna kitabı. Çok güzel. Bunu zaten önceden de almak istiyordum. Bugün almak nasip oldu. Daha sonrasında şöyle terlik aldım ben de Boyner'den. Normalde ben de Pınar'ınki gibi sade bir terlik istiyordum ama bunda numarası vardı. Şöyle ben de beğendim, aldım. Bu arada bunun fiyatına bakmaya çalıştım ama fiyatı yazmıyor. Büyük ihtimalle 60 liraydı.
Arada benim elbisem acayip güzel.
Çünkü orada görmüştüm. Aa, Pınar bir dakika, giymeden önce versin arkadaşlarımıza. Bakın Pınar da böyle bir elbise aldı. Ne kadarmış bu? 60 lira bu elbise. Çok da güzel bence.
Bu arada arkadaşlar pantolonumu da göstereceğim.
Bayramlık için aldı bunu.
Yo, bayramlık için almadım bunu. Günlük yani, bayramda da giyerim, günlük de giyerim.
Tamam.
Çok rahat kumaşı.
Ben daha sonrasında bayramda giyebilmek için H&M'den bir tane elbise aldım. Bunu da son dakika çıkarken aldık. Hemen bunun fiyatına bakacağım. Şurada yazıyor. 90 lira. 90 liraya şöyle bir elbise aldım bakın. Uzun yine böyle. Şöyle hem çiçek desenleri ile yapılmış böyle rengarenk uzun bir tane elbise. Bunu bayramda giyeceğim. Bayrama benimle hazırlan videosunu da çekeceğim. Ama buna göre pembe eşarp var. Bir de bu kısa olduğu için bunun üzerine kot ceket giyeceğim. Bunu giymeye edeceğim tabii ki.
Arkadaşlar acayip güzel oldu. Kendime bakmak istiyorum aslında.
Bunun üzerine pembe kot ceketimi giyeceğim. Çünkü benim normal kot ceketim yok. Yani kot rengi de yok. Öyle yani. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben video bitirişine geçelim dedim. Çünkü günde bitti, artık yapacak bir şey yok ve tam da yatacaktım. İşte videoyu bitirmediğimi fark ettim yine. Ve şimdi videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere.
Leyla, dışarıda tel var mıydı?